Eren'in dünyasından herkese merhaba. Bugün sizlere fırında levrek yapacağız. Öncelikle 3 adet levreğimiz mevcut. Bir yemek kaşığı tereyağı, 1 baş soğan, 1 baş sarımsak, 3 adet patates doğranmış, 1 su bardağı sulandırılmış kıvamında salça suyu sosu, yarım bardak zeytinyağı ve diğer baharatlarımızdan yeterince ve defne yaprağımız. Öncelikle levreklerimizi alıp tepsimize diziyoruz. Evet, bu şekilde ters düz bir şekilde yaparsak daha güzel olur. Evet. Daha sonraki etapta doğranmış patateslerimizden yeterince aralarına güzelce dolduruyoruz. Evet, bu şekilde boşluk kalmamasına dikkat ediyoruz. Evet. Patatesten sonra soğanlarımızı yine patateslerimizin üzerine bu şekilde serpiştirerek, isteyen buna arpacık soğan da kullanabilir. Daha lezzetli olmasını istiyorsanız, soğanı çok seviyorsanız. Sarımsağımızı öncelikle levreğimizin içine koyarsak daha lezzetli olur. İkişer tane levreklerin içine atıyoruz ve kapatıyoruz. Ve geri kalanları da tepsinin muhtelif yerlerine bırakıyoruz. Bunun dışında defne yapraklarımız mevcut. Bunları da yine balığımızın çevresine koyabiliriz, içine koyabiliriz. Bu şekilde. Evet, şu şekilde defne yaprağımızı da koyduk. Daha sonra sosumuzu yapalım. Sosumuzu bu şekilde patateslerin üzerine koyuyoruz. Hem böyle yemek tadında oluyor. Patateslerimiz kuru kalmamış oluyor. Ve salçanın tadı ile beraber çok lezzetli bir hal alıyor.
Evet. Soğanlarımızın üzerine de koyuyoruz. Levreklerimiz üzerine de bu şekilde. Evet. Evet, bu şekilde koyduk. Daha sonra yağımızdan bir miktar zeytinyağımızdan gezdiriyoruz. Evet, böylelikle patateslerimiz kurumamış oluyor. Burada zeytinyağını tercih etmemizdeki neden balığın lezzetinin ve tadının kaçmaması. Daha sonra baharatlarımızdan birer tutam serpiştiriyoruz üzerine. Evet. Bu sizin ağız tadınıza kalmış. Evet, kırmızı biberimizden. Acı sevenler daha çok atabilir. Yine diğer baharatlarımızdan, toz biberimizden. Evet, gördüğünüz gibi farklı bir lezzet, güzel bir lezzet. Ve en son tuzumuzu da ekliyoruz. Tuzumuzu piştikten sonra da ekleyebiliriz. Ve şunların içine de tuz ekebilirsek balıklarımızın daha güzel olur. Evet. Ve en son işlemimizde de lezzetini biraz daha arttırmak amaçlı tereyağımızı patateslerimizin üzerine aralara koyuyoruz. Çatal alalım. Çatalla birlikte tereyağımızı da bu şekilde. Evet, şu an hazırlamış olduğumuz levreğimizi daha önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında 35-40 dakika fırınımıza atıyoruz ve pişmesini bekliyoruz. Şu şekilde ayarlayalım. Biz 40 dakikaya ayarlayalım. Evet. Şu anda tepsimiz hazır. Pişmiş şekilde levreklerimiz. Gördüğünüz gibi çok güzel, leziz.
Evet, çıtır çıtır ediyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.